Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki son zamanlarda hiçbir firmada yatırım yapılmıyor. Yapıldığı sürece paraları içeride kalıyor veya bekletiliyorlar. Bu olay neden bu kadar hızlı bir şekilde bütün firmalara yayıldığını sizlere anlatacağım. Bildiğiniz üzere bundan birkaç gün önce Türkiye'de gece vakitlerinde bir operasyon gerçekleştirildi. Bu operasyon Sayın Cumhurbaşkanı tarafından bütün bet sitelerinin finansını çökme üzerine yapılmış bir operasyondur. Bu operasyonda bet firmalarının en çok kullandığı yeni sistem olan paranızı hızlı bir şekilde siteye entegre etmeye yarayan IQ Money çökertmek üzere yapılan bir girişim söz konusuydu. İstenilen de oldu. Toplamda 24 kişi içeriye alındı fakat bu firmanın sahibi olan kişi yanında 75 milyar TL ile Tiflis'e kaçmayı başarabildi. Böyle bir operasyonun ardından firmalar hızla yatırım kaybetmeye başladı. İnsanlar yatırım yapamıyordu. Bir şekilde yatırmayı başaran kişiler ise parayı geri çekemiyordu. Herkes kendine yeni bir çözüm aramaya başladılar. Koskoca bet firmaları sokaklara düşmüşlerdi. Artık eski usule geçeceğiz, böyle olmaz dediler. Bundan etkilenmeyen tek firma ise çok gariptir ki Enbet. Enbet'in bunu nasıl yaptığını inanın bilmiyorum ama bir şekilde kendi finanslarını kurmuşlar ve devlet tarafından yapılan hiçbir operasyondan zarar görmemişlerdir. Bu sayede Enbet diğer sitelerden bir gün içinde yatırımı 100 kat daha fazlalaştı. Hemen şimdi Enbet'te minimum yatırım tutarı 100 TL. Herkesi bekleriz.